Herkese merhaba. Fenerbahçe Bilbao maç sonuyla karşınızdayım. Öncelikle tabii üzücü bir mağlubiyet oldu. Maça iyi başlamıştık. Lakin bu sefer benim bile savunamayacağım bir hata yaptı. Diye öbür maçtaki hataların sorumlusu tek başına kendi değildi ama bu maçtaki hatasının sonucu tek başına kendi oldu. Kusura bakmasın Samet kardeşim. Ama buradan hemen Ali Koç'la bağlayarak konuşmam gerekiyor. Ben Haziran'da dediğim şeyin arkasındayım. Aziz Yıldırım seçilseydi Mourinho öyle çalışabilirdi ama Ali Bey seçilse asla çalışmaması gerekmiyordu. Çünkü yabancı hocalar oyun ezberlerini bozup kendi oyununu tutturmaya meyyal hocalar. Mourinho da böyle. Maalesef bu gerçek. Ali Bey'in yapması gereken tek şey vardı seçim dönemi. Kaybetmeyi göze alıp İsmail Kartal'la devam ediyorum kararını açıklamalıydı. Çünkü neden bunları diyorum? Şimdi de maça bağlayacağım. Kısa konuşacağım. Becao'yu bozdu. Osayi'yi bozdu. Tadic sol kanat bağlantısını bozdu. Gerçi Osayi ile oynadığında sahada da etkili oluyor ama bugün o da etkili olamadı. Tadic, Osayi, Tadic sol bek bağlantısını bozdu. İsmail Hoca kalsaydı büyük ihtimal Levent'i mutlaka oynatırdı. Levent'in bu kadar vazgeçilecek, silinecek bir tarafı yok. Kimler kimlerle oynuyor Turkcell Süper Ligi'nde ama Avrupa'da yazılmadığı için geçiyorum. Ama dediğim gibi bütün şeyler başta düğümleniyor. Ali Bey belki bu dediğim için kızacaksınız ama küfür etmeden her eleştiriye açık olduğumu belirtmek isterim. Taraftarı dinlediği için bu halde. Taraftarı dinlediği için bu halde ben söylemiştim. Seni geçen Ali Koç videosunda da açıklamıştım. Sana karşı oluşan birikmişlik var. Senin mümkün olduğunca geçen seneki oyun ezberini koruman gerekiyor. Seçimi kaybetmeye göze alarak cesurca hareket etmesi gerekiyordu Ali Bey için. Söylüyorum bunu. İsmail Kartal'la devam etmesi gerekiyordu. Çünkü 7 senelik birikmişlik insanlarda haklı olarak dolmuşluk etkisi yarattığı için en ufak bir sarsılmada Bu tepkilerin olacağı muhakkak. Kaldı ki yeni hocalar illa eskiye dair pek bir şey kullanmadılar bizde. Mourinho da Jesus dahi aynısını yaptı. Jesus bile İsmail Kartal'la Vitor'dan devir aldığı kadroyla aynı oyunu oynatırken mesela Jesus'un oyunu çözülmeye başladığı zaman hakemlerin muhalefetiyle asla İsmail Kartal'ın dengeli oyununu ekstra bir oyun planı olarak sürmedi sahaya. Hep aynı oyun planıyla devam etti. Nitekim de derbilerde kötü performansla şampiyonluğu verdi. Ben olsam Mourinho'yu bu konuda hariç tutuyordum. Bir senelik büyük hoca getirmem. Kaldı ki Mourinho'yla 2 yıllık anlaştık ama yanlış. Jesus'un geldiği dönemle başladı esas bizim için. 2 yıllık gelmeyen hiçbir hocayı getirmeyeceksin. Çünkü gidecek mi kalacak mı bir türlü belli olmayan hoca bir türlü kendini sahaya veremez. Hele sonuçlar kopunca. Aynısı oldu, sahaya veremedi. Bir yıllık anlaşmayı kabul ettiği an masadan kalkması gerekiyor tabii. Ben geriye gelerek bugüne geliyorum. O gün İsmail Kartal'la oyun devamlılığını devam ettirseydi kendine ne bu kadar birikmişlik olurdu, ne zırt pırt oyun değişimleri olurdu, ne bu kadar sarsılacağımız bir dönem geçirirdik. Kusura bakmayın, biraz tekledim. Velhasıl kelam böyle. Esasında Ali Bey kendi ipini kendi çekmeye doğru gidiyor. Dediğim gibi ben Ali Bey'in yerinde olsaydım bu kadar hatalar yapmayacağımı bir kenara bırakırsak, hadi bana da 7 senelik 6 senelik bir birikmişlik oldu diyelim. Asla asla yeni bir hoca getirmezdim. Seçimi kaybedeceğimi bile bile getirmezdim. Çünkü en ufak bir hatada geçmiş 6 sene yüzüne vurulacak. Dün olduğu gibi.
Ama yeni hocalar da yeni oyun sistemi getirdiği için bir sancı yaşayacak. Ama dediğim gibi Ali Koç'ta gibi Ali Koç'a karşı bir birikmişlik olduğu için bu oyun sancısına da gerekli tahammül gösterilemeyeceği için İsmail Kartal'ın kalması Ali Koç'un kendi geleceği açısından mühimdi. Ama bu kararı alabilecek bile cesareti göstermedi. Nasıl ki Jesus'un bir yıllık getirilmesini yanlış bulduysam, o gün Ali Koç açısından baktığımda İsmail Kartal'la devam etmemesi kendi sonunu getirecek gibi gözüküyor. Mourinho'ya gelirsek, Aziz Yıldırım da belli ki bu 6 yılda kendisine hiçbir şey katamamış, kendisini geliştirememiş, farklı bir şey katamamış bir başkan olarak yeniden sahalara çıktı. Aziz Yıldırım'la Mourinho olsaydı farklı olurdu söylemlerine asla katılmıyorum. Bir adamın oyun tarzı neyse halen odur. Yalnız şu fark olabilirdi. Yeni bir Ali Koç'tan kurtulmuşluğun verdiği rahatlıkla bir senelik ekstra tahammül olurdu ama sonuçlar aşağı yukarı böyle olurdu. Değişmezdi. Adamın oyun tarzı böyle. Geçen senenin bütün ezberlerini bozduğu için gene sancılı bir süreç geçirdik ama dediğim gibi Ali Koç'un seçimi kaybetmesinin verdiği rahatlamayla birazcık daha tahammül olurdu ama şampiyon olunamadığı takdirde aynı şeyler Aziz Bey'e de söylenirdi. Ama Aziz Bey de Ali Bey kadar mülayim olmazdı. Bunu hepimiz biliyoruz. Taraftarı neler etti. Taraftara lafı sokuverirdi. Ali Bey konuda hiçbir şekilde ekstra bir tepki göstermiyor. Allah var. Ama demem o ki Fenerbahçe başkanlık seçimi ayağına büyük bir fırsatı tepti. Tıpkı bir senelik Jesus'un da getirilmesinin yanlış olduğunu düşünmüştüm. Kupaya rağmen bir senelik büyük hoca getirmeyeceksin. Devamlılığı olmuyorsa zararı kulüp görüyor. Bilbao maçına gelirsek Osayi oynamış olsaydı belli ki Masuaku tarafını işlermişiz. Açıkçası çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum ama bir hata oyunun bütün dengesini kaçırdı. Başta dediğim gibi yeni hocaların sancısıdır bu. Bütün oyun ezberlerini bozdu. Bütün geçen sene oyun ezberlerini bozdu. Bakın şimdiden şöyle uyarıyorum. Burada maalesef taraftarımız da suçlu. İrfan'la anlaştık deniyor ya. Berke'yle de anlaşmıştık hatırlıyorsanız. Ama bu kaos ortamından kaçmak için çocuk son anda gitti. Bir oyuncuyu yıllayacağız diye elimizdeki en değerli asetin kafasını karıştıracak tepkilerden azade olmamız gerekiyor. Taraftar bana kızabilir. Ben kendi yorumlarımdan kendim sorumluyum. Samet'e birikmişlik var, doğru. O hatasını ben de kabul edemiyorum. Kabul edemem, kusura bakmasın. Ama şunu, bir oyuncunun yaptıklarını diğer oyunculara fatura edemezsin. İrfan alkışlandı, Osayi alkışlandı ama çocukların zihninde ulan yarın öbür gün ben de kötü oynarsam beni de ıslıklarlar şeyi yerleştirmiştir. Bu çok yanlış bir hareket ama dediğim gibi Ali Koç hatayı başta yaptı. Seçimi kazanmasına rağmen kendine karşı oluşan birikmişliğin farkında olması gerekiyordu. O yüzden demem o ki seçimi kaybetme pahasına oyun istikrarını sürdürecek İsmail Kartal'la devam etmesi gerekiyordu. Bir yıllık Jesus'la anlaştığı dönemde bu geçerliydi. Bir yıllık büyük hoca getirilmez. İsmail Kartal'la iki sezon üst üste devam etseydi şu an Ali Bey konusunda insanların düşüncesi farklı olacaktı. Efendim İsmail Kartal birkaç maç verdi. İşte rakipler zayıftı, fasa fiso falan, orasını geçeceksin.
Dediğim gibi Ali Bey maalesef kendisini doğru yönlendirecek, aklına girecek, ikna edecek iyi bir danışman olmadı hiçbir zaman. Bunun cezasını çekiyor. Maalesef kendisi için üzülüyorum. Üzücü bir vaziyette. Ama böyle dediğim gibi kendisine karşı birikmişliğin bu kadar yüksek olduğu bir adam yeni bir hoca getirmemeliydi. İsmail Kartal'la devam edeceğini bildirerek kongreye girmeliydi. Muhtemelen Aziz Yıldırım da seçilseydi o da kötü başlayacağı için kendisinin yine dönüş şansı olurdu ama bunu yapmadı. Yapmadığının da cezasını şimdi çekiyor. Bu biraz başkan ve yönetim özelinde oldu ama hoca için konuşacak bir şey yok. Maça dengede başlamıştı. Ama o hatadan sonra belli bir yere kadar iyi getirdik. Adam yollamak yerine takıma destek vermeyi seçseydik belki gene bir şeyler olabilirdi ama gene kötü, genelde kötü maç geçirdiğimizi düşünmüyorum. Ama dedi demem o ki Fenerbahçe'nin Fred'i takaslayıp Laporte'yi kesinlikle alması gerekiyor. Dzeko'yu Onuachu ile kesinlikle, kesinlikle değiştirmesi gerekiyor. Şu yönetimle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Ali Bey ya çıkacak kongre kararı oluyorum diyecek cesurca ya da çıkacak 2 sene anlaştık kalıyorum kardeşim ne olursa olsun diyecek. Bu cesareti gösterecek. Atıyorum 4. Murat gibi ayak divanına çıkacak. Öfkeli kalabalığa seslenecek. Kaçmayacak. Üzücü bir mağlubiyet oldu. Bu maçı biraz teknikten uzakta değerlendirdim. İstifa seslerin ışığında sevgiler, saygılar.